Merhaba arkadaşlar, bir sonraki ünitemiz olan geometrik cisimlerle devam ediyoruz. Şimdi geometrik cisimlerde ilk geometrik cismimiz dik prizma. Yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden, tabanları herhangi bir çokgensel bir bölgeden oluşan geometrik cisimlere bizler prizma diyoruz. Yan yüzeyleri dik olan prizmalara ise dik prizma diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şekilde bir kare dik prizma var. A, B, C, D, E, F, G, H noktaları prizmanın gördüğünüz gibi köşeleri. A, B, C, D ve E, F, G, H eş çokgensel bölgeleri ise prizmanın tabanları. Birincisi alt taban, diğeri ise üst taban. Yine A, B, F, E, B, C, G, F, C, G, H, D ve D, H, E, A ise eş çokgensel bölgeleri prizmanın yan yüzeyleri olacak. A, B, B, C, C, D, A, D, E, F, F, G, G, H ve E, H ise prizmanın taban ayrıtıları olacak gördüğünüz gibi burada. A, E, B, F, C, G ve D, H ise dik prizmanın yan ayrıtları, yani her biri bu prizmanın yüksekliği olacak. Şimdi dik prizmalarda tabanlar birbirine eş ve paraleldir. Taban yan yüzleri dikdörtgensel bölgelerdir ve yan ayrıtıları her zaman yüksekliktir. Örneğin burada taban üçgen olan bir üçgen prizma var. Burada ise tabanı dikdörtgen olan bir dikdörtgenler prizması var. Çünkü biz prizmaları tabanlarına göre adlandırıyoruz. Eğer taban bir kare ise kare prizma diyoruz. Taban üçgen ise üçgen prizma ya da taban dikdörtgen ise dikdörtgen prizma diyoruz. Peki bakalım. Bir dikdörtgen prizmanın taban ayrıtılarının sayısı yan ayrıtılarının sayısından kaç fazladır? Bir dikdörtgen prizmanın taban ayrıtı sayısı 8'dir. Yan ayrıtı ise gördüğünüz gibi 4'tür. Bu durumda 8 eksi 4'ten cevabımız 4 gelecek. Yine buradaki şekillerde baktığımızda tabanları beşgen ve altıgen olan prizmaları görüyoruz. Beşgen prizma ve altıgen prizma olarak adlandırılıyor. Yandaki dikdörtgenler prizmasının açılımını vereceğiz şimdi sizlere. Üst ve alt taban bir kapak misali bu tarafa ve aşağıya doğru açılacak. Diğer yan yüzler ise yan yana eşit olduğu için, dikdörtgen olduğu için sıralanacak. Yani açılımı Üst taban ve alt taban kapak gibi bu şekilde açılacak. Yan yüzler ise dikdörtgenden dolayı yan yana olacak. Aynısı üçgen prizma için de geçerli. Üst taban ve alt taban kapak gibi bir bu tarafa bir de aşağı doğru açılacak ve yan yüzler yine bir dikdörtgen oluşturduğundan yan yana eş dikdörtgenler olarak sıralanacak. Peki yukarıda verilen üçgen dik prizma açılımı birleştirilirse hangi iki kenar çakışır? Burada birleştirdiğim anda BC ile EF'nin çakışacağını, yani üst üste bineceğini görüyorum arkadaşlar. Bu durumda cevabımız B şıkkı. Şimdi gelelim bir diğer önemli prizmamıza ki aslında soru bazında alan ve hacimle ilgili dik silindirden daha fazla soru karşınıza çıkıyor. Dairesel silindir birbirine eş paralel iki daireden oluşan tabanlar ile bunların arasında eğri bir yan yüze sahiptir. Dairesel silindirde tabanların merkezlerini birleştirdiği doğruya ben eksen, tabanların karşılıklı iki noktasını birleştiren ve ana eksene paralel olan doğrulara silindirin ana doğruları, dairesel silindirlerin ekseni tabanlara dik alanlarına ise dik dairesel silindir adını veriyorum. Peki bakalım, tabanlarından birinin bir noktasından diğer tabanın düzlemine inen dikme tabii ki silindirin yüksekliği olacak. Taban yarıçapı da silindirin yarıçapı olacak. Şimdi silindir dediğimiz şey iki tane daire ve bir tane aradaki dikdörtgenden oluşuyor. Bu durumunda açılımında dikdörtgenin üzerine kapak misali üst ve alttaki daireler geleceğinden bu şekilde bir açılımı var. Yani dik dairesel silindirin açılımındaki dikdörtgensel bölgenin kenarı silindirin yüksekliği, diğer kenarı da tabandaki dairenin çevresinin uzunluğu olacak. Taban yarıçapı R, yüksekliği H olan dik dairesel silindirin yüzey alanı eş iki daire olan taban alanları ile, yani dairenin alanı ile, şimdi dairenin alanı pi r kare. İki tane var elimde, 2 pi r kare olacak ve yan yüzün alanının toplamına. Yan yüz dediğimde bir dikdörtgen, yani kenarları çarpımı, yani 2 pi r h gelecek. Peki bakalım sorumuza. Taban yarıçapı 4, <clears throat> yüksekliği 5 santim olan dik dairesel silindirin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yüzey alanı dediğim şey iki tane dairenin alanı, yani 2 pi r kare Artı yan yüzün yani şuradaki dikdörtgenin alanından 2 pi r h'a eşitti. Peki bana burada yarıçapı 4 olarak vermiş, yüksekliği 5 olarak vermiş, pi'yi de 3 alın demiş. Yerine yazıyorum. 2 çarpı 3 çarpı r kare. R 4 ise r kare 16'dır. Artı 2 çarpı 3 çarpı R4 h ise 5. Ben bu kısmı yaptığımda 16 ile 3'ü çarptık 48, 2 ile çarptık 96 geldi. Buradan ise 5 kere 4 20, 3 ile çarptık 60, 2 ile çarptık 120 geldi. Yani toplam yüzey alanı 216 santimetre olarak karşımıza çıkacak. Peki bir sözel soruya bakalım. Bir dik silindirde silindirin yarıçapı aynı zamanda taban yarıçapıdır. Bir dik silindirde eksen aynı zamanda ana doğru demektir. Dik dairesel silindirin açılımında iki adet eş daire vardır. Bu da ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi dik silindirde silindirin yarıçapı aynı zamanda taban yarıçapı gördüğünüz gibi. Yani ifademiz doğru. Dik silindirde eksen aynı zamanda ana doğru değil. Ana doğru ile eksen farklı şeylerdi. Dik dairesel silindirin açılımında gördüğünüz gibi iki tane eş daire var. Yani üçüncü öncülümde doğru. Cevabım bu durumda B şıkkı olacak. Peki gelelim dik dairesel silindirin hacmine. Yarıçapı R, yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacmi dik prizmalarda olduğu gibi, ki benim aslında hacim için genel formülüm budur her zaman. Taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Taban bir daire olduğu için alanı pi r karedir. Pi r kare çarpı h ile ben dairenin hacmini bulacağım. Peki bakalım, yarıçapı 8, yüksekliği 12 olan bir dairesel silindirin hacmini bulalım demişiz. Pi'yi de bizlere 3 alın diye söylenmiş. Peki benim formülüm neydi? Pi r kare h'tı. Taban alanı çarpı yükseklik. Burada pi yerine 3, h yerine 12, r yerine de 8 yazdığım anda 3 çarpı 64 çarpı 12'den 2304 santimetre küpü elde edeceğim. Yanda verilen dikdörtgen CB kenarı etrafında 360 derece döndürülürse oluşan şekli gösterelim ve bu geometrik cismin hacmini bulalım. Bir dikdörtgen uzun kenarı boyunca 360 derece döndürüldüğünde her zaman bir silindir oluşur arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın.
Dikdörtgen uzun kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğü anda bir silindir elde edersiniz ve buradaki uzun kenar sizin yüksekliğiniz, kısa kenar ise yarıçapınız olur. Şimdi buradaki silindirin benden hacmini istiyor. Hacim pi r kare h idi. Burada pi çarpı r'si 2 yani karesi 4 gelecek. H ise 10. Ben bunun hacmini 40 pi olarak bulacağım. Bana pi'yi 3 alın deseydi 40 çarpı 3'ten 120 diyebilirdim. Fakat bir şey demediği için pi olarak bırakıyoruz. Peki şekilde verilen 1 ve 2 nolu dik dairesel silindirlerin hacimlerini kıyaslayalım. Gelin beraber kıyaslayalım. Şimdi ilkine ben V1 diyorum ve pi r kare h'tan buluyorum. Pi'yi 3 alın vesaire herhangi bir şey söylememiş. Peki V1'e bakıyorum. Pi çarpı R'si 4 yani karesi 16 gelecek. Yüksekliği de 10, 160 pi olacak. Peki V2'ye bakıyorum yine aynı şekilde. Pi çarpı R'si 4, 16 gelecek. Yüksekliği 5 eşittir 80 pi geldi. Yani V1 büyük V2 oldu. O zaman ben şunu diyebilirim. Yükseklik arttıkça haciminiz artacak. Zaten pi r kare h ile, yani buradaki r ve h ile buradaki v doğru orantılıdır arkadaşlar. Sizler r'yi arttırıp veya h'ı arttırdığınızda mutlaka hacminizin arttığını ya da r'yi azaltıp veya h'ı azalttığınızda mutlaka hacminizin azaldığını göreceksiniz. Yarıçapları aynı olan dik dairesel silindirlerin yüksekliği büyük olanın hacmi daha büyüktür. Yine yükseklikleri aynı olan düz dairesel silindirlerde ise yarıçapı büyük olanın hacmi daha büyüktür. Peki yarıçapı 2, yüksekliği 16 santim olan bir pipetin hacmi kaç santimetre küptür? Pipet bir dairesel silindir şeklinde. R'sini bana 2 vermiş, H'ını bana 16 vermiş, Pi ise 3 alın demiş. Pi R kare H'tan 3 çarpı 4 çarpı 16 elde edeceğiz. Bu da 192'ye eşit olacak. Yukarıda verilen dikdörtgen AD kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor. Oluşan geometrik cismin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi baktığımda AD kenarı yani uzun kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor. Demek ki bir dik dairesel silindir oluşacak ve yarıçapı 3, yüksekliği ise 20 olacak. Pi R kare H'tan hesaplayacağız arkadaşlar. Burada Pi'yi 3 aldık. R kareden 9 gelecek. H ise 20. Bu durumda 540 santimetre küp elde edeceğiz. Cevabımız D şıkkı.
Bir diğer konumuz dik piramit. Tabanı herhangi bir çokgensel bölge, yan yüzeyleri üçgensel bölge olan geometrik cisme ben piramit diyorum. Unutmayın, tabanı herhangi bir çokgensel bölge olurken yan yüzeyleri üçgensel bölge. Bir piramidin tepe noktasını merkezine birleştiren doğru parçası tabana dik ise bu piramide ben dik piramit diyorum. Gördüğünüz gibi burada tepe noktasından tabana bir dik inmiş taban merkezine, yani dik piramit olmuş. Bir dik piramidin yüksekliği tepe noktasından tabana inen dikmedir. Tabanı düzgün çokgensel bölge olan bir dik piramidin yan yüzeyleri birbirine eş ikizkenar üçgensel bölgelerden oluşacak. Çünkü neden? Yan yüzeyleri üçgensel bölge. Bu bir dik piramitse bu üçgensel bölgelerde ikizkenar olmalı. Bir kare dik piramidi incelemişiz burada. Tabanı gördüğünüz üzere kare oldu ve yan yüzeyleri ise birer üçgensel piramit. Şu kısım tepe noktası, bunlar ayrıtları. Tepe noktasından tabana inen dikme yükseklikleri, şu kısımları yan yüzeyleri, burası taban merkezi ve en altı ise taban olacak şekilde. Ve yine piramitler tabanlarında bulunan düzlemsel şekillere göre adlandırılıyor. Eğer taban üçgense üçgen piramit, eğer taban dikdörtgense dikdörtgen piramit, taban beşgense beşgen, altıgense altıgen piramit olacak. İfadelerinden hangileri tüm üçgen piramitler için birbirine eştir? Taban ayrıt sayısı, yanal ayrıt sayısı, yanal yüz sayısı. Üçü üçgen piramitler arkadaşlar bunlar. Yani tabanları da üçgen, yan yüzeyleri de üçgen. Bu durumda hem taban ayrıt sayısı, hem yanal ayrıt sayısı, hem de yanal yüz sayısı birbirine eşit olmak zorunda. Cevabımız D şıkkı. Dik piramidin açılımı var. Gördüğünüz gibi bir kare dik piramit. Tabanın üzerine bu yan yüzeyleri yukarı doğru açıyoruz. Yine üçgensel piramit var gördüğünüz gibi. Yine taban üzerine bu üç tane yan ayrıtı bu şekilde açıyoruz. Peki tabanı düzgün altıgen olan bir piramidin kaç tane yüzü vardır? Şimdi tabanı düzgün altıgen kaç tane yüzü var diyor. Şimdi yan yüzdeki üçgen sayısı 6 olacak. Altıgen olduğu için yan yüzdeki üçgen sayısı 6 tane olacak. Bir tane de altıgen olarak tabanı var. Toplamda yüz sayısı 7 yapacak. Yani cevabımız A şıkkı. Peki bakalım son konumuz olan dik koniye, yine silindir kadar oldukça önemli. Çünkü biz bunlarda alan ve hacim hesaplamaları yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki bir daire <clears throat> ve bunun dışında bir tepe noktasını dairenin tüm noktaları ile birleştiren geometrik şekillere bizler koni diyoruz.
Dairesel bölge kesinlikle taban. A noktası ise tepe noktası. Tepe noktası ile taban merkezini birleştiren doğru parçası eksen. Dik konide ise aynı zamanda yükseklik. Tepe noktası ile tabandaki dairenin kenarlarını birleştiren doğru ise ana doğru. Ana doğrunun taban çevresi etrafında döndürülmesiyle oluşan yüzeye yan yüzey denir ve yan yüzey eğri bir yüzeydir. Ekseni taban düzlemine dik olan konilere ise dik koni diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin sadece bir yüzü dairedir? Şimdi silindirin iki tane yüzü daire, hem üstte var hem altta. Koninin bir tane yüzü daire. Dörtgen ve piramitte zaten daire gibi bir şey söz konusu değil. Cevabımız tabii ki B şıkkı olacak. Dik koninin açılımında tabanda bir tane daire ve iki tane de ana doğrumuz vardır. Koninin açılımında yan yüzey daire dilimi, taban ise kesinlikle bir dairedir. Bir dik üçgeni dik köşe sabit kalmak üzere dik kenarlar etrafında derece döndürdüğümüzde oluşur diyor. Nasıl oluşur? 360 derece döndürdüğümüzde bir koni oluşur. Unutmayın, bir dikdörtgeni sizler uzun kenarı etrafında döndürdüğünüzde kesinlikle ama kesinlikle 360 derece döndürdüğünüzde tabii ki bir silindir, bir üçgeni ise yine 360 derece döndürdüğünüzde ise koni elde edersiniz. Evet, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.